Konyaspor UEFA Konferans Ligi üçüncü ön eleme turu rövanş maçında Lihtenştayn temsilcisi Vaduz'u konuk edecek. Deplasmanda oynanan ilk maçtan bir birlik beraberlikle ayrılan Anadolu Kartalı kendi saha ve seyircisi önünde galip gelerek adını play-off turuna yazdırmak istiyor. Konyaspor'la Vaduz arasında on bir Ağustos Perşembe günü MEDAŞ Konya Büyükşehir Belediye Stadyumu'nda oynanacak karşılaşma saat yirmide başlayacak. Konyaspor'la Vaduz arasında oynanacak karşılaşmayı İspanyol hakem Cuadra Fernandez yönetecek. Fernandez'in yardımcılıklarını yine aynı ülkeden Inglo Pereto ve Jose Antonio Gardo Romero üstlenecek. Angel Aras ise müsabakada dördüncü hakem olarak görev alacak. Konyaspor'la Vaduz arasında oynanacak zorlu karşılaşma öncesinde her iki takımda da eksikler bulunuyor. Ev sahibi Konyaspor'da orta saha oyuncusu Enri Çekici ve Oğulcan Ülgün sakatlıklarından dolayı Vaduz'a karşı forma giyemeyecek. Konuk Vaduz'da ise stoper Lars Traber ve sol bek Anthony Greuzer ilk maçtaki sakatlıklarından dolayı bu maçta görev alamayacak. Saha dizilişi olarak dört iki üç bir sistemini benimseyen Konyaspor'da Vaduz maçında kaleyi İbrahim Sehiç'in koruması bekleniyor. Sağ bekte Ahmet Oğuz, stoper tandeminde Uğurcan Yazgılı ve Francesco Calvo, sol bekte Guilherme Sidya. Önlerinde yer alan ikili orta sahada Amir Hadzametovic ve Soner Dikmen'in forma giymesi öngörülüyor. Sağ kanatta Robert Muric, forvet arkasında Amar Rahmanovic, sol kanatta Zümer Bytyqi, forvette ise Sokol Çikalişi'nin forma giymesi bekleniyor. Mücadele ettiği UEFA Konferans Ligi ve İsviçre Challenge Lig'de çıktığı yedi maçın altısında üçlü savunmayla sahaya çıkan Vaduz'un Konyaspor'a karşı da yine üçlü savunmayla sahada olması bekleniyor. Kırmızı Beyazların kalesini Benjamin Büçer'in koruması öngörülüyor. Savunma üçlüsünde Cedric Cesar, Gabriel Işık ve Kevin'in forma giymesi bekleniyor. Hemen önlerinde bulunan orta sahanın sağında Dario, solunda Fabio, orta ikilide ise Christian Douglas ve Milan'ın forma giymesi öngörülüyor. on numara pozisyonunda Nicolas Hasler, ikili forvette ise Türk asıllı İsviçreli oyuncu Tunahan Çiçek ve Manuel Şatır bekleniyor. Konyaspor'la Vaduz arasında oynanacak UEFA Konferans Ligi üçüncü ön eleme turu rövanş maçında düdük çalacak. İspanyol hakem Cuadra Fernandez Türklerle ilk kez tanışacak. Kariyerinde yüz otuz beş maç yöneten otuz sekiz yaşındaki hakem bu sezon ilk kez Avrupa arenasında görev almaya başladı. Fernandez daha önce İspanya ikinci Lig, La Liga, Süper Kupa ve Kral Kupası'nda düdük çalmıştı. İspanyol hakem on bir Ağustos Perşembe günü oynanacak Konyaspor Vaduz maçıyla birlikte kariyerindeki ikinci Avrupa maçını yönetecek.
Geride kalan sezon topladığı altmış sekiz puanla Süper Lig'i üçüncü sırada tamamlayan ve bu sezon için adını UEFA Konferans Ligi'ne yazdıran Konyaspor, buradaki ilk maçlarında ortaya koyduğu performansla göz doldurdu. İkinci ön eleme turunda Bate Borisov'u üç sıfır ve iki sıfırlık skorlarla geçen Anadolu Kartalı, üçüncü ön eleme turundaki ilk maçında ise Vaduz'la bir bir berabere kalmıştı. Avrupa arenasına çıktığı ilk üç maçında rakip fileleri altı kez havalandıran ve kalesinde sadece bir gol gören Konyaspor'da üç futbolcu ön plana çıktı. Yeşil Beyazlar'da bir gol iki asist yapan kanat oyuncusu Robert Muriç skora en çok etki eden isim olurken onu bir gol bir asistle Muhammed Demir takip etti. Listenin üçüncü sırasında ise iki asist yapan orta saha oyuncusu Amir Hadžiahmetović kendisine yer buldu. Konya UEFA Konferans Ligi'nde kritik bir eşikte olan Konyaspor'u yalnız bırakmıyor. Yeşil beyaz renklere gönül vermiş taraftarlar on bir Ağustos Perşembe günü oynanacak Konyaspor Vaduz maçı için biletlerin büyük bir kısmını bitirdi. Taraftar grupları ve kombineler hariç otuz üç bin beş yüz on sekiz bilet satışa çıkarken bunlardan yirmi bir bin yetmiş üç tanesi satıldı. Bu rakamsa stadyumun yüzde altmış ikilik bölümüne tekabül etti.